Fatiha suresini biliyor musunuz? Tabii ki biliyorum. Okuyabilir misiniz dices? Tabii ki okurum. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim, maliki yevmiddin. İyyake na'udu ve iyyake nestaîn. İhdinas sıratal mustaqîm, lezîn. en'amte aleyhim, gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Olur olur. Elhamdülillahi rabbil alamin. Hamd olsun alemlerin Rabbine. Errahmanurrahim, o Rahman ve Rahim'dir. Malik yiyor o? Malik gününün, din gününün sahibidir. Yakin ve O yalnız ona kulluk eder, yalnız ondan yardım dileriz. Daha sonrasında sadece mealini söyleyeyim. Ya Rabbi bizi doğru bildiklerin yoluna ilet, köslerin yolundan men ile. Eyvallah. Kur'an bir sözlüktür, Kur'an bir kılavuzdur, insan olabilme kılavuzudur, edebin kılavuzudur, ahlakın kılavuzudur. Bunun manasını söyle insanlara. Herkes bir şekilde bir sure biliyor, bir dure, dua biliyor, bir şeyler biliyor ama ne anlama geldiğini bilmeyince sadece mezarlıklar hapsediyor. Yasin suresini hep mezarlıklara, ölüler okurlar. Oysa ki Cenab-ı Allah ne diyor Yasin suresinde? Diyor ki biz bunu zirlere indirdik. Şüphesiz ki, ibret alacağınız çok şey vardır. Yaşayan ölüler içindir Yasin. Eyvallah evet. çok teşekkür ederiz.